Evet. Biraz önce vermiş olduğum örnekteki gibi biz aslında lisanen la ilahe illallah Muhammed Resulullah Allah dememiz bu şehadet aleminde şahit tutmak için gerekli bir şey. Aslında biz varlığımız, görünen ve görünmeyen yönlerimizle biz şahitiz. Allah'ı zikrediyoruz. Buna müdrik olduğun zaman marifetullah'a kavuşmuş oluyoruz zaten. Marifetullah bu. Yani benim efendim hücrelerimdeki fonksiyonel yapı Cenab-ı Hakk'ın müdahalesiyle, yaratmasıyla ve hikmetleriyle, donanımıyla onu idrak ediyor, onu zikrediyor, onun varlığını ispatlıyor. Bunu sen bildiğin zaman marifetullah'a kavuşmuşsun demektir. Allah'tan gafil olamazsın. Allah'tan gafil olamazsın. İşin sırrı burada. Ey kafir, sen istediğin kadar inkar et. Vücudun onun varlığını ikrar ediyor. Kalbin onun varlığını haykırıyor. Diline bak, kalbin ne diyor? O da dara düştüğü zaman, takılınca, düşünce, uçak sarsıntıya geçince, gemi dalgalar içerisinde boğulunca ne yapacak? İstemese de Allah diyecektir. Allah ismini bilmiyorsa da bir güce sığınacaktır, değil mi? Yapacağı bir şey yok. O fıtratta olana dönecektir yani. Evet, fıtratta olana dönme meselesi kafiri çok uç noktada yakaladığı için bulana kadar ne çile çeker. Ama biz bulmuşuz. Biz yeter ki idrak edelim. Farkına varalım. Yani kalbimizin ritmindeki Allah lafzını duyarak farkına varalım. Hücrelerimize kadar bunu duyarak farkına varalım. Allah dostları öyle farkına varmış ki lokmayı aldığı zaman bu lokma bu vücuda faydalı mı, zararlı mı? Ne demek o? O lokma senin vücuduna girmek için can atar. Zikreden bir varlığın içerisinde olmak var der. Anlatabiliyor muyum? Allah dostları efendim gül bahçesinde, çiçek bahçesinde neyse dolaşırken onların zikrini duyar. Her birinden ayrı bir, nasıl kokuları farklıysa ayrı bir ses ve solukta Allah'ı andıklarını duyar, hisseder, görür. Hani anlatılır ya efendim bir tane hediye getir derken kıyamaz, bakar, hepsi Allah'ı zikreder diye artık zikirden düşmüş olanı alıp getirir şeyine diye. Ya herkes en güzelini getirdi, sen efendim çürümüş, artık bu bitmiş, tükenmiş bir şey getirdi ama. Efendim onlar zikrederken gördüm, kıyamadım.
Bu görüş, bu bakış farklı değil mi? Onun da marifetullah'a vakıf olduğunu, diğerlerinden farklı olduğunu göstermek için bir imtihan meselesi mesela. Siz ehli zikir öyledir. Ehli zikir hiçbir şeyi camit, anlamsız, manasız görmez. Her şeyi kendi lisanında zikreder görür. Rüzgarın esişinde görür, kuşların seslerinde görür. Efendim, hatta taşta, toprakta, atomların hareketinde görür. Ehli zikir bu. Ehli küfür, herkes, her şeyi anlamsız, camit, ölü, efendim gayesiz görür. Hangi gözlüğü takıyorsa öyle görür. Normalde de öyledir yani. Şimdi çok neşeli bir insan, herkes de kendisi gibi neşeli zanneder, güler. Karamsar bir insan ve hayatı kendine karartan bir insan, efendim, her şeyde matemli halde görür. Öyle değil midir? Evet. Demek ki kalbin dışa açılan penceresi, göz aslında görmek istediğini görüyor. Eğer gönüle bağlıysa göreceği şey de çok farklı oluyor. Gönüle bağlıysa çok derinlemesine görüyor. Sadece bu görüneni değil, ötesini de görüyor. Onun için gönül gözüyle bakmak lazım diyoruz. İşin hakikatine vakıf olabilmek için. Biraz derine girdik. Sır dediği için efendim sır etrafında dolaşmış olduk. Kalp nedir? Muhakkak kalp saray gibidir. Onun içindeki marifet de sultan gibi. Akıl ise bütün bölümlerin emiri, başkanıdır. Bütün bölümler akla tabi ve yardımcıdır. Lisan tercüman gibidir. Sır, Rahman'ın hazinelerinden bir hazinedir. Bunlardan her birinin kendi yerinde istikamet üzere olmaları şarttır. Her birinin deveranı hakla birlikte sırrın istikameti yönündedir. Sır istikamet üzere olduğunda marifet de istikamette olur. Böylece akıl da istikamet üzere olur. Akıl istikamet üzere olunca kalp, kalp istikamet üzere olunca nefis, nefis istikamet üzere olunca da davranışlar istikamet üzere olur. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine bağlı ama işin merkezinde kalp var.